Konut tercihleri değişiyor. Büyük evler artık eskisi kadar ilgi görmüyor. Peki Kayseriler nasıl evleri tercih ediyor? Biz de Anadolu Haber olarak sokağa sorduk.
2+1, 1+1'e geçti şu an vatandaş. 2+1'i kabul ediyor. 1+1, 2+1.
Peki sizce bunun nedeni ne?
Bunun nedeni yakıt, ekonomi olabilir. Ekonomik sıkıntı olabilir. Artı biraz daha ucuz alma taraftarı insanlar. Gücünün yettiğini almak durumunda kalıyor.
Peki siz nasıl evleri tercih edersiniz?
<clears throat> Ben de 2+1 tercih ederdim şu aşamada.
Bence param olursa villa alırım. Ama para yok.
2+1 iyi güzel. 2 artı paran oldu mu 3+1 güzel olur tabii. Her an için bütçene göre. 2+1 de güzel, 3+1 de güzel. Villa daha güzel. Şundan bir haberi. Güzel kızım.
Ya şimdi şöyle ya, insanlar 2+1 eve daha çok talep ediyormuş. Daha rahat, konforlu yaşam diye. Hani siz ne düşünüyorsunuz?
Ucuz değil, ucuz değil. Temizliği de güzel oluyor 2+1'in.
Şimdi herkes tek yaşadığı için küçükler daha şey oluyor. Önce oğlanla baba anne oturuyordu. Şimdi herkes ayrı oturduğu için küçükler daha güzel kibar.
Peki siz nasıl tercih ederdiniz?
Ben de olsam ben de küçüğü tercih ederdim.
Neden?
Çünkü tek başımayım, temizliği kolay. Şimdi gençler anneyle babayla oturmuyor nasıl olsa, o zaman da tek daha güzel.
Aileler küçüldü. Bir edine müdü kaldık evlerde. Fazla eve <laughs> odalara gerek yok. O yönden fazla tercih etmek alması kolay.
İnsanlar sizce neden öyle tercih ediyor?
İnsanlar yalnızlaştı, ferdileşti, büyük küçük kalmadı. Dolayısıyla bunun meyveleri bunlar.
Bence mantıklı. Aile çocuk çocuğu olmayanlar için 1+1 hem temizlemesi kolay hem ısınması basit. Bence en ekonomik 1+1 veya 2+1.
Siz olsanız nasıl tercih edersiniz?
1+1 isterim. Ben bekar olduğum için.
Zaten aldım. 2+1'i tercih ediyorum tabii ki.
Neden tercih ediyorsunuz?
Ya yalnız yaşadığım için, horantam kimsem yok olduğu için. Onun için Evet, karabalığım yok.
Kalabalık olmaz.
Yalnız yaşıyorum. 2+1 bence iyi.
Ben 2+1 istiyorum. Benim evim çok geniş de temizlemek istiyor, şey diyor. Onun için de iyi ki.
Sizin eviniz kaç artı bir?
Beni durdu o da bir.
Vallahi ben de 2+1 ev aldım. İyi, memnunum yani. Sorun yok yani.
Siz neden 2+1 aldınız?
Vallahi kimse kalmadı yanımızda. Hanımla ben varım. Başka kimse yok. Ondan dolayı 2+1 aldım.